Kripto Duman kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün BİTCOİN analiziyle devam ediyoruz videomuza. Bir BİTCOİN analizi, haftalık kapanışla ilgili birkaç şey konuşalım. Piyasa ne yapıyor, nereye gidiyor, onun hakkında birkaç yorumumuz var arkadaşlar. Onları değerlendirelim. Öncelikle dün haftalık kapanış vardı biliyorsunuz. Bitcoin'de pazar günleri bir haftalık kapanış oluyor arkadaşlar. Haftalık kapanıştan sonra da şu anda haftalık kapanışı yeni haftaya kırmızıyla başladık arkadaşlar. Şu andaki seviyemizde 37.800 seviyelerinde BİTCOİN. Şöyle bir destek direnç çizmek gerekirse de şu şekilde bir destek bölgesi çizebiliriz arkadaşlar kendimize. Şu anda güncel destek bölgemiz 38.800 seviyesi. Direnç seviyemiz ise arkadaşlar şu şekilde 41.500 42.000 seviyeleri de şu andaki güncel direnç seviyemiz arkadaşlar. Haftalık kapanış bandına geçenki videoda bahsetmiştik. Şöyle bir Bollinger bandı mantığı var demiştik arkadaşlar. Bollinger bandında alt Bollinger bandına çarptıktan sonra trendin yukarı doğru dönmesi gerektiğini söylemiştik. Üst Bollinger bandına doğru çarpmasından sonra da Bitcoin'de bir düşüş gerçekleşmişti. Ortalama %50'lik bir düşüşümüz olmuştu. Şu anda alt Bollinger bandına çarpışını gerçekleştirdi ve piyasanın yukarı doğru yönelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda MACD indikatörümüz var. MACD indikatörünü de şöyle yorumlayabiliriz. Geriye dönük olarak şöyle bir yorumlama yapabiliriz arkadaşlar. MACD'de şu anda yavaş yavaş MACD bize al sinyallerini vermeye başladı arkadaşlar. Şuradaki mumları görüyorsunuz. Şuradaki mumlar yani zirve BİTCOİN ATH seviyesinin zirvesini gerçekleştirdikten sonra bir satışla karşılaştı ve bu satıştan sonra MACD mavi çizgi kırmızı çizgiyi üstten kesti ve BİTCOİN düşen trende girdi ve neredeyse 3 aylık bir düşüş yaşattı piyasaya. Buradaki kırmızı çizgilerin anlamı da hacimler arkadaşlar. Düşen hacim göstergeleri. Önceki düşüşünden de örnekleme vermek gerekirse burada görüyorsunuz.
Şu bölgede mavi çizgi kırmızı çizgiyi üstten kesiyor ve Bitcoin'de bir düşüş yaşanıyor arkadaşlar. Şuradaki kırmızı hacim çizgileri de düşüşü sembolize eden kırmızı çizgiler. Daha sonra MACD yatayda, yani şuradaki Bitcoin yatayda hareketlenmeye başladığında MACD artık yavaş yavaş buradaki kırmızı çizgileri açık renge doğru yöneltiyor. Bunun da anlamı artık piyasa yavaş yavaş dönmeye, o düşüş trendinden çıkmaya ve yükseliş trendine doğru yönelmeye başladığının bize işareti arkadaşlar. Burada neyi bekliyoruz? Mavi çizginin kırmızı çizgiyi alttan kesmesini ve üste doğru ivmelenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Burada da beklediğimiz şey aynı buradaki gösterge gibi. Buradaki mavi çizginin kırmızı çizgiyi alttan kesmesi ve bunun sonucunda da artık Bitcoin'in yukarıları doğru bir yükselen trende doğru geçişini yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. MACD indikatörü de bize şu anda yavaş yavaş al sinyali vermeye başladı arkadaşlar. Bu birkaç tane mum daha böyle açık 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 gidecek. Şurada göründüğü gibi. Daha ondan sonra da artık yeşil mumlar çıkmaya başlayacak. O zaman da piyasa evet döndü demeye başlayacağız arkadaşlar. Günlük olarak baktığımızda şu anda Bollinger üst bandına çarpan bir Bitcoin var. Bollinger üst bandına çarptıktan sonra da bir hacim kaybeden, satış yiyen bir Bitcoin var arkadaşlar. Burada da bakın aynı mantık MACD mavi çizgi kırmızı çizgiyi alttan kesiyor. Gördüğünüz gibi yeşil mumlar başlıyor. Bu da bir yükseliş ibaresi arkadaşlar. Buna da yükselişin devam edeceğine dair bir gösterge. Buna zaman ki böyle mavi alttan gelen kırmızıyı üstten keserse bu sefer de kırmızı çizgiler, kırmızı mumlar görmeye başlıyoruz. Bu da düşüşün habercisi arkadaşlar. Şöyle Bollinger bandımızı bir kapatalım. Düşen trendimiz devam ediyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan tabii ki düşen trendi kırmak şu anda Bitcoin'de. Şöyle bir düşen trendimiz var. Ve bu düşen trendi kırmayı bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen trendi çarpmış ve şu anda düşen trendi kıramadığı için de kırmızı mum yakmış. Ne zaman ki şurada günlük ya da saatlik 4 saatliklerde şurada yeşil mumlar görmeye başlarız. O zaman da evet düşen trendi kırdık. Artık yükselen trenddeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir dediğimiz gibi şurada bir direncimiz var. Şurada pardon, şurada bir direncimiz var arkadaşlar. 42.000 seviyelerinde bir direncimiz var. Ve güçlü destek bölgemiz şu anda Şu bölgede güçlü destek bölgemiz. Yani buraya kadar Bitcoin düşer mi düşmez mi tabii ki bir şey diyemiyorum ama eğer ki belki yineden şöyle bir burada gücünü toplayamazsa belki biraz daha bir aşağı salınım yapıp burada yatırımcı toplayıp yeniden bir güç alıp düşen trendini bu kısa süre içerisinde kıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Beklendiğimiz piyasanın yukarı doğru olması ve para kazanmak. Düşüncelerimiz bu yönde. İnşallah Bitcoin'in şu düşen trendini kırıp artık yükselen trende geçmesi zamanın geldiğini düşünüyoruz. MACD de bize al sinyalini vermiş günlükte. Yeşil mumlar yavaş yavaş yanmaya, hacimlenmeye başlamış. Artık bir trendin artık dönmesi, piyasanın artık bir dönmesi gerekiyor. Şöyle total markete baktığımızda arkadaşlar totalde yatay giden bir market var. Burada da yine düşen trendimiz devam ediyor. Buradaki düşen trendi de kırmak önemli. Yatırımcıların gelmesi lazım ki Bitcoin'in fiyatlanması için en önemli şey yatırımcıların sahaya girmesi lazım arkadaşlar. Şu bölge 1.9'lar, 1.9 trilyonlar şu anda düşen trendin sınır bölgeleri. Burayı kırmamız lazım. Bu da Bitcoin'le zaten paralel hareket eden göstergeler. Şöyle bir direnç bölgemiz var arkadaşlar şu anda. Şurası direnç 1.7 trilyonlar direnç bölgemiz. Ve şu şekilde de bir destek bölgemiz var arkadaşlar. Şu anda 1.4 trilyonlarda destek bölgemiz. Burada artık yatırımcıyı toplayıp artık bu düşen trendini de kırıp piyasanın artık hareketlenmesi lazım arkadaşlar. Şöyle bir dominansa da bakalım. Pardon. Arkadaşlar kanalımız yeni biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenin, videolarımızı paylaşın ki yeni insanlarla, yeni arkadaşlarla tanışıp onları da bilgilendirmeye çalışalım. Videomuz yeni dediğim gibi. Videolarımıza elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Siz de desteklerseniz, videolarımızı beğenirseniz ve paylaşırsanız daha güzel olur. Daha ne kadar çok olursak, ne kadar çok kişiye erişebilirsek bizim için önemli olan da bu arkadaşlar.
Evet, Bitcoin dominansa baktığımızda da şu anda dominansta 42.000, %42'lerdeyiz. Şu anda şöyle bir destek alanımız 39 seviyelerinde var. Yani şöyle 47 binlere gelebilirsek, daha şöyle 48 binlere kadar bir gelebilirsek arkadaşlar, Bitcoin için çok güzel şeyler olur. Önemli olan Bitcoin'in yükselişiyle beraber dominansında yükselmesi ve Bitcoin ne kadar, dominans ne kadar yükselirse Bitcoin'in piyasadaki hakimiyeti de o kadar artıyor arkadaşlar. Bunu da bilmemiz lazım. Tabii ki dominansın yükselmesi altcoin'lerde bir ezilme meydana geliyor. Çünkü altcoin'lerdeki yatırımcılar çıkıp Bitcoin'e geçiyorlar ve bu da yeni yatırımcı olmadığı için dominansta artış, altcoin'lerde de bir ezilme, bir para kaybediş, bir değer kaybı yaratıyor. Önemli olan altcoin'lerden tabii ki kimsenin çıkmaması ve yeni yatırımcının Bitcoin'e desteklemesi. Ama tabii piyasada bir korku var Bitcoin'e karşı. İnsanlar Bitcoin'e gelmek istemiyor. Şöyle Bitcoin BTC korku endeksine de baktığımızda arkadaşlar, bugün bakalım nerelerdeymişiz korku endeksinde. Dün %29'lardaydık. Şu anda %20'lerdeyiz arkadaşlar. Yani dünden daha çok bir korku olduğu görünüyor. O da işte bu düşen trendi kıramadığından ve biraz geri çekilme yaşadığından dolayı insanlar piyasaya girmek için biraz daha korku içerisinde ki zaten bu korku aslında bütün dünya piyasalarında söz konusu. İnsanlar yatırım yapmaktan korkuyor ve Bitcoin'de de aynı şekilde insanları korkuttular. Düşe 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 artık insanlar Bitcoin'e olan güvenini kaybetti. Ama biz kripto paralara güveniyoruz arkadaşlar. Kriptonun gelecekte ne kadar güçlü olacağını biliyoruz. Artık insanların merkeziyetsiz yönetilmeden bir para birimine sahip olması, özgürlükçü bir para birimini elinde tutması normal yasal paraların hepsinden daha güvenilir bence. En azından herhangi bir merkezi olmadan yatırım yapabileceğimiz bir piyasa burası. Tabii ki insanları korkutuyorlar. FED toplantısıdır, Biden konuştu, yok Türkmenistan'daki olaylar. Bunlar da insanların, aslında insanlar FOMO'ya kapılıyor. Herkes bir şey söylediği için yatırımcı da bekliyor. İşte koronavirüstür. Her gün yeni bir virüsün mutasyonu çıkıyor. Bu da insanların yatırım yapmasını engelleyen bir durum.
Şöyle bir Total 2'ye de bakalım. Altcoin'lerde durum nedir? Onlara da bir bakalım. Bugün biraz uzun bir video yapalım arkadaşlar. Sürekli kısa videolar yapıyoruz. Ama benim kısa video yapmamın sebebi çok fazla tabii ki daha kanalımızın yeni olması ve çok fazla abonemizin, çok fazla izleyenimizin şu anda olmaması. Onun için sizden ricam yeni aboneler kazandırmak kanalımıza. Bu hepimizi daha da teşvik edecektir. Şu andaki destek bölgemiz 860.000 ve direnç bölgemiz ise arkadaşlar 1 trilyon. Şu anda Total 2 altcoin'lerde. Şurası güçlü bir de direnç bölgesi. Bu direnci kırmamız lazım ki altcoin'lerde hareketlilik görelim arkadaşlar. Yani zaten şurada bir şu uzun mumda altcoin'de bulunan insanlar çıktı. Yarısı, bazısı Bitcoin'e geçti. Veya çoğu bu piyasadan çıktı. Şu anda yatayda giden bir Total 2 var. Bu direnç bölgesini kırdıktan sonra da yükselişine devam edecektir arkadaşlar şu şekilde. İkinci direnç bölgemizde 1.28 trilyonlar. Şu anda Total 2'de direnç bölgelerimiz. Birkaç altcoin'e de değinmek istiyorum. Mesela Ethereum'a bakabiliriz. Ethereum bir yükselişte. Evet, daha önceden çizdiğimiz hedeflerimiz de burada arkadaşlar. Yani güzel hedefler çizmişiz ama Bitcoin'in bu hareketlerinden dolayı da hiçbiri gerçekleşmedi. Şunları şöyle bir kaldıralım. Ethereum'a da bakalım. Birkaç altcoin'e bakalım. Dediğim gibi videonun altına bakmamızı istediğiniz altcoin'ler varsa yayınlarımızda onlara bakabiliriz. Lütfen yorum kısımlarına bakmamızı istediğiniz altcoin'leri paylaşırsanız elimizden geldiği kadar da bakarız arkadaşlar altcoin'lerimize. Şöyle bir düşen trendimiz mevcut Ethereum'da. Ethereum'da güncel direnç ve destek bölgelerimizde şu şekilde bir destek bölgemiz var arkadaşlar. Ethereum'da 2100 seviyeleri, 2277 seviyeleri destek bölgemiz. Direnç bölgemiz ise tam şurası arkadaşlar. 2900 seviyeleri şu andaki Ethereum'da direnç bölgemiz. İlk kırması gereken bölge şu anda 2900 seviyeleri. Bunun da düşen direnci mevcut. Bakın burada da günlükte MACD al sinyali vermiş arkadaşlar. Artık yavaş yavaş piyasa hareketlenmeye başlayacak.
Sadece biraz daha yatırımcının bu piyasaya girmesi lazım artık arkadaşlar. Biraz daha yeni yatırımcının gelmesi lazım ki bu coinlerde bir hareketlilik söz konusu olsun. BNB Coin'e bakalım arkadaşlar. BNB Coin'de yine burada da hedefimize de neredeyse geliyormuş yani. Çok az bir yer kalmış değil mi? Bu hedeflerimiz dursun burada yine. Bunları takibatını yaparız. Şöyle şuradan bir yine düşen trendimiz mevcut arkadaşlar. BNB Coin'de şöyle bir düşen trendimiz var. Düşen trendimizin kırılım bölgesi 450 dolarlar. Destek ve direnç bölgelerimizi de çizelim. Şöyle bir, şurası bir destek bölgemiz arkadaşlar. Şu anda 318 bölgeleri destek bölgemiz. Şöyle de bir direnç bölgemiz mevcut arkadaşlar. Şu andaki direnç bölgemizde 425 dolar seviyeleri direnç bölgemiz arkadaşlar. BNB Coin'de. HOT hakkında güzel haberler var. HOT'ta bir hareketlilik söz konusu olabilir arkadaşlar. Yeni projeleri var Hotcoin'in, Holochain'in. Şöyle baktığımızda düşen trendini zorluyor şu anda. Şurada bir red yemiş. Yatayda gider ve şurada kırılım gerçekleşebilir arkadaşlar. 0.045 sent civarları. Şurada kırılım gerçekleşebilir sınırda. Burada da MACD yine al sinyalini yakmış ve yeşil mumlar yanmaya başlamış. Artık piyasada bütün coinlerde neredeyse ortaklaşa aynı şeyler var. Hepsinde bir al sinyali yanmaya başladı. Piyasa biraz daha güzelleşmeye, biraz daha yeşillenmeye başlayacak arkadaşlar. Şöyle güncel olarak bunda da destek direnç çizmek gerekirse şurası güçlü destek bölgemiz arkadaşlar. Holochain'in bayağıdır bir duran en güçlü destek bölgelerinden bir tanesi. Şu anda bu bölgede aslında güzel bir alım fırsatı denenebilir mi? Denenebilir yani, güzel bir yerde arkadaşlar şu anda Holochain. Şuraya da bir destek direnç bölgesi çizebiliriz arkadaşlar. Şu anda 65.000 seviyeleri direnç bölgesi. Aslında yatırımcının işte şu mantık var arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Destek bölgesinden alınır, direnç bölgesinden satılır arkadaşlar. Eğer ki uzun süreli yatırımcı değilseniz, kısa süreli al satçıysanız şu anda Holochain için en güzel alım bölgeleri şu anda burası arkadaşlar. En güzel alım yeri. Satacağın yerde işte 66-65 bin seviyeleri. Buradan alırsın. 65 bin seviyesine de 63 bin seviyesine de satış koyarsın. Yani şuradan şuraya da %40 kar. Çok da güzel bir oran. Holochain değerlendirilebilir şu anda arkadaşlar. Güzel bir yerde. Bilginiz olsun.
Videoma son veriyorum arkadaşlar. Yeni videolar çekeceğiz. Yeniden bilgilendirme videolarımız olacak. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve abone olmanızı, videomuzun devamı gelmesi için bizi desteklemenizi rica ediyorum. Herkese mutlu, hayırlı, bol kazançlı günler diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.